Efendim Multiplayer ekrandan hepiniz hoş geldiniz. Ben Enis Kirazoğlu, sağ tarafımda Ece Bozkaya var. Sol tarafımda Tunca Arslan var. Evet, hiçbirinden merhaba alamadığıma göre <laughs> konumuza giriyorum. Ece ile beraber daha önce Türk dizileri üzerine bir sohbet yapmıştık. Sağ olsun bu videoda da bizlere eşlik edecek kendisi. Ece ne kadar rezil bir insan, ondan bahsedeceğiz. Hazır mısın?
Hazırım. Gerçekten ne zamandır bunu bekliyordum.
<laughs> Evet, Tunca sen başlamak ister misin? Tüm öfkeni dök.
Tamam.
Hay hay tamam.
Hadi.
Harbiden başlar ha. Hiç şey yapma yani.
Tunca yapma. Bunca senelik hukukumuz var ya.
Vallahi başlar.
İnanamıyorum.
Bir kere böyle şaka yaptım. Bir saydı benim hakkımda bir şey. Moralim bozuldu ve aşağı atlayasım geldi yani. O kadar sert ve hardcore girebiliyor kendisi. O zaman asıl sorumuza gelelim. Asıl sorumuz daha doğrusu Türk sinemasının şu anki döneminde bulunduğu sıkıntılar veya güzellikler artık nasıl değerlendirirsiniz bilmiyorum. Bunları konuşmak lazım. Ben gene bir pas atacak konu açayım, soru üzerine konuşalım. Şimdi benim gördüğüm kadarıyla YouTube'da şöyle bir Türk komedi filmi yazdığınız zaman veya Türk filmi fragman falan diye yazdığınız zaman hiç görmediğiniz, duymadığınız milyon tane komedi filmi var.
Evet.
Ve bayağı böyle prodüksiyon olarak daha böyle çok hardcore olmasa bile daha basit prodüksiyonlu ve devamlı seri üretime geçmiş bir sürü komedi filmi var.
Evet.
Bunlar izleniyor mu gerçekten bilmiyorum. Yani izleniyorlar mı?
Ben de bilmiyorum.
İzleniyor. Maalesef izleniyor.
İzleniyor mu Tunca? İstatistiği var mı bunun?
Gerçekten.
Evet.
Ben bir ara şey diye düşündüm. Acaba Kültür Bakanlığı haybeye para dağıtıyor da bu parayı bulan film falan mı çekiyor? Yoksa hani çünkü adam bir tane çekiyor sonra bir tane daha çekmiş. Hani ilki izlendi mi ki ikincisini çektin?
Ben mesela hiç izlemediğim ve hiç adını bile duymadığım komedi filmlerini geçen gün otobüste turneye giderken gördüm. Otobüs şeyinde.
Ha, otobüsün arkasında var.
Evet, hayır arkasında değil canım. İzlediğin şeyler var ya ekranında.
Ha, otobüste var.
Evet, otobüste izleyebiliyorsun yani.
Acaba
Evet 180p falan ama <laughs> izleyebiliyorsun yani.
izleniyor. Biz de videoları otobüslere koysak mı? USB ile falan yerleştirip <laughs> bizi seyredin falan diye
Evet, aynen.
Evet.
bir anda böyle girip ortaya. Peki nedir bu Türk filmleri, niye böyle bir komedi furyası var? Şu an bunu mu istiyoruz millet olarak? Nedir komedi filmlerinin olayı?
Ya yapması onlar için daha kolay. Aslında komedi yapmak bence daha zor ama onlara biraz da kolay geliyor. Çünkü yani evet oyunculuk açısından da daha rahat geliyor.
Prodüksiyon anlamında daha basit kalması sebebiyle mi?
Bir iki tane tip var.
Evet, 2-3 tip buluyorsun.
Direkt yerleştiriyorsun. Olmadı dublajı koy, bir şey yap. Gidiyor yani.
Bir şey değil.
Basit basit espriler koy.
Peki bir film yapmanın maliyeti ne ki bu kadar yani?
Absürt durumlar koy.
Ya bu filmleri zaten dizi gibi böyle bir haftada falan çekiyorlar neredeyse. Bu bahsettiğimiz filmleri tabii. Yani olsun da bitsin.
Peki daha mı karlı bir şey, daha mı karsız bir şey? Neden bu tercih ediliyor? Ya bununla ilgili cevabı olan var mı?
Yani kolay geliyor. Bir de bunun bir sürü amacı var. Bazıları sırf para aklamak için bu filmlere giriyor. Yani bir sürü şey var
Gerçekten mi?
Gerçekten mi Tunca, bu bilgiye nereden sahipsin?
detayı. Bizzat giren bir yapımcıdan sahibim. Bir yerde evet
Neyse çok detay verme, vurmasınlar seni sonra sağda solda.
Evet.
<laughs>
bir yerde hocamdı kendisi. Belli filmleri söyledi. Hem kendi filmlerinden hem başka örneklerden verdi. Zaten sinema sektöründe bayağı bir para dönüyor, aklanıyor. Çünkü bazı şeyler tespit edilemiyor. Ne kadar para harcanmış, ne kadar yapılmış.
Evet.
Tabii gideri yapılıyor.
Çok ince şeyler.
Prodüksiyona bilmem neye.
Bizi vuracaklar ha. Sen de yandın arada, ben sana söyleyeyim yani.
Bana da öyle geliyor. Keşke de olmasaydı <laughs> böyle talihsiz açıklamalar.
<laughs> Peki senin son zamanlardaki Türk sineması ile ilgili görüşlerin nelerdir? Nasıl sence sinemamız son zamanlarda?
Ya dediğin gibi daha çok sanki komedi filmi çıkıyor. Yani hakikaten düzgün, yani doğru düzgün işte dram.
Evet ama adı komedi filmi.
Evet,
<laughs>
Evet.
içeriği daha drama yatkın.
<laughs> Bunu mu çekmişler diye.
<chuckles> Evet, nasıl çekmişler diye. Ama birazcık kolaya kaçılıyor gibi geliyor bana.
Peki bu dizilerde konuştuğumuz sıkıntı burada da mı var? Yani kolaya kaçılmasının sebebi şimdi ben şunu anlamıyorum. Yani sinema izleyicisi biraz da böyle dizi gibi değil. Tamam, dizide konuştuğumuz şu mevzu vardı. Açıyorsun, denk geliyorsun, izliyorsun.
Evet.
Eyvallah ama sinema öyle değil. Parayı veriyorsun, bilet olarak giriyorsun.
Para veriyorsun, gidiyorsun.
Şimdi yani adamın marketingini ben görmüyorum ortada. Fragmanını çok nadir görüyorum. İşte otobüsün belki arkasında oluyor, belki önünde oluyor, belki sağında solunda billboardlarda falan görüyorum. Hani bunlar izleyici çekiyor mu gerçekten?
Ama bu bahsettiğimiz komedi filmleri zaten çoğunlukla girmiyor vizyona ya da çok az yerlerde
Ya çekiyor.
Ne yapıyorlar peki?
giriyor.
Girmeyi.
Mesela televizyon için çekiyor olabilirler. Bir kısmını.
TV. Bir ara öyle sipariş verenler vardı.
İşte evet, işte hatta Digiturk falan da yapıyordu.
Evet, yapıyor.
İşte televizyon için çekiyor olabilirler. Ne bileyim çok az sinemada vizyona giriyor olabilir. Yani bizim bildiğimiz büyük sinemalarda değil de daha yerel sinemalarda.
Ama işte onu mesela merak ettiğim konu o zaten yani öyle bir şeyse mesela biz de çekip var mı bağlantı? Biz de bir komedi çekip belki bir şimdi sen oynuyorsun.
Biz de bir komedi filmi çekelim.
Ben az bir şey oynarım belki kendimce. E sen de oynarsın.
Yapımcılığı yapacak biri varsa yani parası olan bir kapital varsa eğer tabii ki çekebiliriz yani.
İşte onu soruyorum ne kadar? <laughs> Hayır ama anladığım kadarıyla bunlar zaten çok büyük bütçeli filmler değil. Hani burada gerçekten ben bu filmlerin çıkış amacının tam olarak sinema aşkından dolayı mı çıkıyor yoksa burada
Yok, sinema aşkı falan değil.
Hayır hayır hiç alakası yok.
<laughs> göremediğimiz bir mevzu mu var burada yani?
Zaten sinema aşkı diye bir şeyin olmayışı zaten bu problemin bir parçası. Hem izleyicide hem de yapımcı ve yönetmenlerde.
Peki kabaca bir hesap yapalım o zaman. Mesela o filmleri çekmenin maliyeti sizce nedir aşağı yukarı yani?
Ha, bunun çekmesi var, bir de dağıtımı var. Asıl maliyet orada aslında.
Dağıtımı evet.
Yani daha
Bastırması var yani sinemalara.
Yani kaç kopyayla çıkacak, nerelere gidecek falan, onlar bayağı maliyet.
tamam. Bak güzel konuşuyorsunuz da işte nedir maliyeti nedir yani bunların?
<chuckles>
Mesela kabaca bir maliyeti var mıdır bu işlerde?
Ya ben direkt rakam veremem ama bayağı para yani.
Ben de veremem ama dağıtımın 150-200 bin civarı minimumda.
Tamam 150-200 bin. Şimdi bak bir bilet
Ama nereden bileyim yani.
15 lira tamam mı?
<chuckles> Gerçekten bunu hesaplayacak mıyız?
Bir kişi... <laughs>
İnanamıyorum.
Bak benim kafama yattı çünkü Ece.
<chuckles> Çekeceğim diyorsun yani.
Ben şu an sana teklif edeceğim şu an. Diyeceğim gel oyna şu kadar da para alacaksın diyeceğim.
Tamam.
Tuncay'a teklif edeceğim. Çünkü hayır ben çünkü şeyi anlayamıyorum yani. Bu kadar seri üretim olması benim kesinlikle göremediğim bir şey var orada ve onun ne olduğunu çözemiyorum. Yani herkes mi haftada bir komedi filmi çıkıyor gibi bir durum var ortada. Herkes mi para kazanabiliyor izleyiciden?
Köşeyi döndür.
Yani ne kadar kazanıyorlar, ne kadar kazanmıyorlar onu bilmiyoruz şu an.
Bak ikiniz de oyunculuk şeyini benden bir şey saklıyorsunuz. <laughs> Açık açık konuşun arkadaşlar. Bir şey varsa söyleyin. Benim bilmediğim siz kendi aranızda cemiyet olarak konuştuğunuz bir şey mi var?
Evet, söyleme.
Tunca aramızda şey yapmayalım
Evet.
<laughs>
Hayır.
tamam mı?
Neyse tamam bu konudan dışarı çıkıyorum peki. Burada peki problem nedir? Yani gene izleyicinin belli bir noktada talep etmemesi mi yoksa artık kara para aklanmadığını ve bunların varsayılarak izlendiğini söylüyorum. Yani niye biz
Yani
Hı hı.
son zamanlarda mesela geçen sene listeye baktık abi. İzlenen filmlerin hepsi böyle hafif komediler yani hani bir işte Yılmaz Erdoğan belki bir filmi vardı arada.
evet.
Biraz daha gişe yapmış. Bir iki film daha vardı gişe yapan.
Daha şey yok.
Dağ filmi vardı mesela.
Hı hı.
Aksiyon. Dağ iki film vardı falan.
Hı hı hı.
Hani gerçekten böyle sinemaya dair bir şeyler görebildiğim filmler vardı ama onun dışındaki çok daha basit prodüksiyonlu. İzlediğin zaman Belki TV'de böyle hani yarı uykulu seyredeceğiniz, çok böyle sinemada izlemeyeceğiniz filmlerin gişesi çok iyiydi mesela.
Yani aslında televizyonda konuştuğumuz şeyle aynı.
Nedir bu fark?
Genel toplumsal bir sorun yani. Bütün insanlarla alakalı bir şey. Ya bir aptallaşma mevzusu hakikaten var biz fark etmesek bile. Yani çok kaliteli şeyler artık insanlara yorucu gelebiliyor.
Öyle mi diyorsun?
Yani biraz daha basit, hafif, böyle izle geç, kafanı boşalt tarzı şeylere yöneliyoruz.
Evet.
Bir de hani dedik ya kaliteli örnekler çıksa aslında çoğalmasına yardım edebilir daha iyi örneklerin. Ama kaliteli örnek diyelim çoğaldı. Bir yanda da kalitesiz örnekler de çoğalıyor. Ona engel olmadıkça yapacak bir şey yok.
Bir dönem şöyle bir şey vardı. Bir gün sanırsam Benedict Cumberbatch'ın oynadığı Enigma diye bir film vardı.
I know for sure. Mr.
Hı hı.
Turing, do you know how
Onu vizyonda sinemada
Hı.
many hours
seyretmek istedim ve hani aradım falan böyle. O zaman tabii Nautilus diye isim geliyor.
I don't. 3. While we've been having this conversation.
Cinemaximum muydu? O büyük sinema grubu olan.
Tamam, hala sinema.
Evet.
Ha, hala Cinemaximum yani. Sanki hiç gitmemişim gibi. Neydi onların ismi ben bilmem çok.
Neydi ben
Together then.
Hani şu dünyanın parasını alıp klimayı açmayan, her
izlemedim. Hep belgesel izledim.
<laughs>
şeyi pahalı satan.
Short on staff.
O dedi, ben demedim.
Ben diyorum evet.
<laughs> Cinemaximum'da şöyle bir şey var abi.
You have 6 minutes to complete the task.
Şimdi baktım bir dönem şey dedik ya, ulan keşke Türk filmleri vizyona girse. Hep Türk filmlerini es geçiyorlar. Türk filmleri nerede vizyonda arkadaşım ya?
5 minutes 34 seconds.
Yazıklar olsun, Türk filmlerimiz yok falan diyordum. Geçen baktığımda işte Enigma yok lan hiçbir yerde. Full Türk filmi var.
He was able to recommend breaking the Nazi code and winning war.
Bilmem ne 2, bilmem ne 5, bilmem ne 3.
Evet ya.
Türk, Türk, Türk ve böyle hani arkadaşım Türk filmi vizyonunda olsun dedim ama yani hepsi de olsun demedim yani.
You know, to pull off this, it has to be genius which
O haftalık çekilen filmleri böyle hani hakikaten fragmanını seyretsen sıkılacağın filmler falan vizyondaydı böyle.
I design a machine that will allow us to make every every day instant.
Ve gerçekten seyretmek istediğim böyle Hollywood'dan gelen veya işte zaten 3. Avrupa sinemasını hiç saymıyorum yani Türkiye.
Yok yok, onlar başka
Evet.
Yani aynen.
sinemada oynuyor ya da İF'te falan oynuyor.
Öyle yani işte onları Kadıköy'de oturuyorsanız Rex'te falan
Have you created a single room and
Mesela o da ayrı bir konu.
seyredebiliyorsunuz.
Yani çoğu izleyici sadece Amerikan filmlerine göre yabancı film dendiği zaman Amerikan filmi.
Understand the Our patience is expired.
Halbuki bir sürü güzel film çekiliyor ve bir sürü güzel film var şu an
Evet.
Ya şunu düşünebilirsiniz.
Amerika dışı.
Aslında şöyle çok geniş bir şey var. Benim hep yapmak istediğim şey. Şimdi Amerikan sinemasının en iyi filmlerini genelde biliyoruz. Yani herkes biliyor. Türk sinemasının en iyi filmleri her zaman aklımıza geliyor. Bir de bunun Alman sinemasının en iyisi, İtalyan sinemasının en iyisi seyresiniz aslında sınırsız bir en iyi filmler listesi kaynağımız var elinde ama işte o bakış açısına ya o kafaya girmek için biraz da böyle araştırmak, filmlere gerçekten ilgi duymak gerekebiliyor.
Evet. Tabii. Evet.
Çünkü şu hepimizde var. En azından bende var. Hani siz biraz daha içindesiniz işin. Daha çok önünüze konulanı izlemek veya izleme hissiyatı oluşuyor içinizde. Hani önümüzde bu var. Önüme 5 tane şey geliyor. İyi ben şunu seyredeyim diyorsun.
Ya merak ettiriyor, evet.
Merak ettiriyor yani. Peki sinema ile dizi arasındaki genel olarak farkı nedir? Hani işin üretim kısmından bahsediyorum. Yani dizi mi daha zor, sinema mı daha zor? Oyuncu için hangisi daha... Benim gördüğüm kadarıyla oyuncular şu an diziye daha ağırlık veriyorlar maddi anlamda.
Çünkü daha fazla para kazandırıyor. Ama dizi daha tüketilebilir, sinema daha kalıcı.
Sinema kalıcı mı? Peki bir tercih olarak hangisi daha tercih edilir?
Ben her zaman sinemayı tercih ederim. Yani kendi adıma.
Neden?
Dizide çünkü şey gibi bir hocamın lafı vardı benim. Tiyatroda her gün aynı metni oynarsın ama her seferinde farklı bir şey oynarsın. Ama dizide Her gün farklı bir metin oynasan da her zaman aynı şeyi oynarsın.
Oyuncu olarak bir insanın bir noktadan sonra herhalde sıkıcı ve rutin. Kendini geliştiremiyor musun gibi hissediyorsun.
Evet. Ya o yazdığı şeye göre karakter çıkarmak için biraz ağır olacak ama işte karakteri çıkarması onun bilmem nesi falan filan diye dizide bunlar birazcık havada kalıyor. Ama sinemada o senin şeyin oluyor. Senin, evet, sana kalıyor.
Sana kalıyor, sen takıl.
Sen geliştiriyorsun, sen oynuyorsun vesaire falan filan. Zaten bildiğin bir şey üzerinden.
Peki işin tiyatro kısmı nasıl? Türkiye'de şu an.
O da ayrı felaket aslında.
Tiyatro kısmı yok denecek kadar az.
Ama şey açısından mesela bir gelişme yok mu? Çok uzaktan bakan bir insan olarak söylüyorum bunu. Ben mesela eskiden özel tiyatrolara bu kadar ilgi olduğunu düşünmüyordum.
Hı, var ama var.
Şu an mesela özel tiyatrolara ilgi, ya ben yer bulamıyorum yani.
Var. Evet.
Ben ilk 1,5 ay önceden falan bilet almam gerekiyor her şeye.
Evet ama bir de şöyle bir şey de var. Hani özel tiyatrolarda şimdi hep böyle alternatif sahneler var. 20 kişilik, 30 kişilik. Hani büyük salonlar da yok.
Evet.
Bilet bulmak ekstra zorlaşıyor bir de.
Yok. Zorlaşıyor aynen.
Bir de mesela şimdi devlet tiyatrosu dediğimiz şey haftanın her günü oynuyor.
Evet.
Pazartesi hariç. Özel tiyatro 2 haftada bir oyun oynuyor ve 30 kişilik bir sahneye oynuyor. Bu da demek oluyor ki daha pahalı biletler ve
Daha pahalı biletler.
Yok.
sen yer bulamıyorsun.
Evet.
60-70 liradan aşağı. Peki neden böyle bir şey oldu? Yani bu...
Ya devlette çünkü aslında sen farklı vergilerle falan o parayı veriyorsun.
Evet.
Oradan düşüyor şey. Ya 5 liraya alıyorsun da aslında senin cebinden çıkan ve farkında olmadığın başka paralardan dolayı o indirim geliyor.
Ha öyle mi? Ha, vergi veriyorsun aslında.
Özel tiyatroda o destek olmadığı için ya çünkü devletten ayrı bir destek almıyorlar.
Peki şimdi aslında baktığınız zaman bir sürü sağlam oyuncunun tiyatrolarda aktif olarak yer aldığını görüyorum ben özel
O para mecburi.
Evet.
tiyatrolarda. Mesela bizim Kadıköy'de yakın olduğu için Moda Sahne'de Mert Fırat'ın neredeyse 2 haftada bir çıkıp oynuyor adam yani bir
Hı hı.
Hı hı.
tiyatroda. Ki sadece o bir tanesi yani bir sürü onun beraber Melis Birkan falan yani hep beraber oynadıkları bir sürü oyun var.
Evet. Hı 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 hı.
Hepsini yanından gördüm ben yakında.
<laughs> Hepsini tanıştım hepsiyle ya.
<laughs> Tam bir tiyatrocu ya.
Ünlülerle konuştum yani.
Tanıştım dedim. Kokteyl vardı. Kokteylle gittik. Mert Fırat'la dedim. Sen çok başarılısın falan dedim. Konuştuk. Bu olay bu şekilde daha mı mantıklı? Yani oyuncular için daha mı rahatlatıcı bir şey yani? Veya bu sistem sizce sıkıntılı bir sistem. Neden tiyatro yok dedik mesela? Hani sen dedin ya Türkiye'de aslında tiyatro çok yok dedin ya, onun sebebini
Nasıl yani?
Ya tiyatro
soruyorum.
Daha az kazanıyorlar.
yok değil. Sadece daha az oynanıyor artık. Evet, evet fazla çok fazla alternatif sahne var ama daha az oynuyorlar.
Sıklığı azaldı.
Daha küçük şeylere oynuyorlar.
Doğru.
Bir de mesela şöyle bir algı var. Sinemada üç boyut geldi ve işte şimdi ne yapacağız tiyatroyu? Mesela böyle bir algı da
Niye tiyatro 3 komple 3 boyut?
Aslında çok
var yani. Hayır, orada işte bir sürü görsel efekt vesaire falan filan bir sürü şey izliyorsun.
Ama
Ama tiyatroda sadece insanları izliyorsun. Yani bir görsel efekti, bir izletecek alengirli şeyleri yok. Sadece duyguyu, insanı.
aslında yapan yapıyor diyelim.
öyle mi?
Öyle sahneler var ki tiyatroda da yapılmış. Ya yurt dışında yani evet.
Evet. Yurt dışında yapan yapıyor ama Türkiye'de bunun yapımı çok az çünkü çok pahalı ve asla destek yok. Yani mesela insanlar bu ünlü insan mesela Haluk Bilginer atıyorum.
Diziden, filmden vesaireden kazandığını tiyatroya yatırıyor.
Anladım. Yani bir yerden kazanıp oraya veriyor.
Ya da bir başkası, evet. Bir Mert Fırat da öyle. Oradan kazandığını tiyatroya yatırıyor.
Peki bu olay böyle olduğu zaman mantıklı mı? Yani yurt dışındaki belki örneklerle mukayese edebiliriz. Mesela yurt dışında tabii ki tiyatrocular filmde, sinemada oyuncular ama bizde hiç, benim gördüğüm kadarıyla tiyatro hiçbir zaman ana gelir kaynağı olmuyor. Yani en azından büyük oyuncular için ve yani çok ismi bilinenler için.
Olmuyor.
Gerçi tiyatro ana gelir kaynağı olsa o zaman büyük isim diyemeyebiliriz çünkü kimse tanımaz.
Evet, evet.
Öyle bir kırılma mı var yani?
İşte yurt dışında biraz daha böyle. Yurt dışında tiyatroda izlediğin adamı mesela mükemmel bir tiyatro izliyorsun, harika bir oyunculuk ama asla tanımıyorsun.
İşte o normalde de öyle oluyor yani yansıması olmadığı için.
Evet, Türkiye'de böyle değil. Türkiye'de tiyatro yapacaksan, iyi bir yerde, iyi bir metinle tiyatro yapacaksan, iyi bir prodüksiyonla ünlü olman gerekiyor.
Ünlü olman için de dizi yapman lazım.
Evet.
Evet, ünlü olman için. Ya bu noktada çok bir kısır döngüye giriyor yani.
Evet.
Hani ya kendi kendine bir tiyatro kuracaksın, 3-5 bir şey yapmaya çalışacaksın.
Ulan bu işin içinden çıkamadık ya. Ben bu işi çözeceğim şimdi. Bak bir tiyatro kaç paraya yapılıyor?
Ama <laughs> ya gene parmak hesabına döndük, eyvahlar.
Bak <laughs> bak. Bak 30 koltuk tamam mı? 70'ten Tunca beni görmeye bugün 80 lira verecek bir sürü insan sayabilirim. 10 tane sayamadı böyle. <laughs> Yani yok işin geyiğindeyim canım, öyle bir şeyim yok. Tiyatroya falan girmeyeceğim.
İşte annem var, babam var, birkaç arkadaşım, sevgilim, ben gelirim, benim birkaç arkadaşım.
Giremem yani. <laughs> Değil mi? Sen gelirsin. Senin arkadaşların gelse sen gelmezsin.
Tabii böyle zaten.
Hiç gelir gibi bakmadın şu anda.
Gelirim, gelirim.
<laughs> Yani tiyatroda böyle bir döngü var. Ya bugün hiçbir soruna ben kafamda çözüm bulamadım ve çok canım sıkıldı şu anda.
Nedir peki sorun tam? Nedir soruyu bir daha sor.
Ne istiyorsun?
Yani sizden şunu duymak istiyorum.
Nasıl bir...
Evet.
Bu işleri çözüme ulaştırmak için bir formül var mı? Hem sinema kısmında hem de tiyatro kısmında.
Ya ben sana toptan yine söyleyeyim, bu anlayışla alakalı. Yani bir toplum nasıl yetişiyorsa bu hepsi her alana etki ediyor.
Tamam, onu nasıl değiştireceğiz?
Eğitim sistemini baştan değiştirmen lazım.
Öyle konulara girdin ki hey hey.
Ailelerin değişmesi lazım. Yani bu öyle 2 senede falan olacak. Yani 100 sene 50 senede toplumsal bir değişim geçirmen lazım.
Bana daha pratik bir şey lazımdı.
Yok, pratiği
Yok,
<laughs> Yoksa o
yok.
öyle pratik bir şey değil.
dediğin tabii ki de temel sorun yani.
Yok, hayır.
O
Pratiği kesinlikle yok.
Evet.
kesinlikle yok diyorsun peki.
Evet. Yani bu çözülmez.
Ben bu noktada Tuncay'a katılıyorum. Üzücü ama.
Evet.
Gerçek. O zaman hepimiz kendimizi eğiterek başlayabiliriz belki bir noktada işe. Ha arkadaşlar. Buradan sosyal medya sosyal mesajımı da vereyim. Senin dediğin şey çünkü bizim yapabileceğimiz hiçbir şey yok şu anda yani. Sadece biz bazı şeylere sesimizi yükseltebiliriz herhalde.
Yo, mesela bireysel olarak iyi işler çıkarmaya bakabilirsin.
Değil mi? Yaptığın her işe gerçekten.
Seçebilirsin. Evet. Ya altına imzanı atıyorsan eğer seçebilirsin işini.
Aslında bence pratikte iş bence en pratiği şu olur bana sorarsa.
Yani daha
Yeni yapımcılar diyecek ki, yapımcılar da başlar bu işe yani. Ulan biz ne böyle milleti garip garip şeyler izlettiriyoruz. Biz bundan sonra böyle şey izlettirmeyeceğiz. Az para kazanalım ama harbi iş yapalım, keyfini çıkaralım dedikleri noktada belki de ya bir anda şu an şunu düşün.
Mesela evet, bunu dedikleri noktada.
Yarın tüm diziler değişti. Tamam mı? Tüm sinema filmleri değişti ve çok kaliteli, artık kalite anlayışınız neyse yani. Çok sağlam prodüksiyonu bilmem ne işler gelmeye başladı. En başta izleyici belki yadırgayacak ama bir noktada alışmayacak mı? Gene para kazanmayacak mı o dizilerde yani? Yani alışamaz mı izleyiciler sizce öyle bir şeye?
Alışabilir ama alışana kadar bu yapımcılara ciddi
Zarar verir. İşte
evet,
maddi zarar
ama bir
evet.
demek.
noktadan sonra o dönecek, kimse de onun riskini almak istemedi işte tabii dediğimiz gibi. Yani herkes makul para kazanmaya çalışıyor.
Evet.
Herkes, kimse kapitalist düzenin çarkına çomak sokmaya çalışmıyor sanırsak.
Kesinlikle.
Ama biz Yeni film sinema filmimizde hepinizi bekleriz. 10 Şubat'ta her televizyona girecek olan <laughs> Çomak sokuyoruz diye başrollerde Ece ile Tunca.
Evet, bazı çarklara çomak sokacağız gibi.
Ben yan roldeyim. Yönetmen, yapımcı, prodüktör, ışıkçı.
Daniel Craig'i de arayacağız.
Arayacağız.
<laughs> Gelecek.
Evet, o da konuk
Ses versin.
Bir ses diye.
oyuncu olarak.
Zaten şöyle yapacağım. Hello diyeceğim. Hello desin, sinema filminde kullanacağım. Yani o kadar. Kapatacağım telefonu suratına, o kadar yani. O bana para kazandırır. Daniel Craig katkılarıyla falan diye. O zaman Ece'ye teşekkür ediyoruz. Tekrar geldi, konuk oldu.
Ben teşekkür ediyorum. Çok
Tuncay'a teşekkür ediyoruz. Geldi yine yağdırdı burada. Çok güzel bir şekilde.
Evet, biraz pesimist olsa da
Teşekkürler.
Evet. Ama onu ben öyle seviyorum onu.
haklıydı. Evet.
Başka türlü olsaydı asla benimseyemezdim kendisini.
<laughs>
Orhun'a teşekkür ediyoruz videoda yer almadığı için. Wow, Orhun neler dedim, kamera arkasında el sallıyor bize şu anda. Teşekkürler Orhun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.